Elhamdülillah vel hukmu lillah, sallu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kalpleri imanın nuruyla nurlanmış, İslam'la nurlanmış mümin kardeşlerim, Berat geceniz hayırlara vesile olsun. Bu gece Berat gecesi. Bu gece günahlarımıza tevbe etme, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini isteme ve onun inayetiyle kurtuluşa erme zamanıdır. Bu gece nefsimizin sonu gelmez isteklerini, arzu ve heveslerini terk edip Rabbimizin istediği gibi bir kul olmaya söz verme vaktidir. Allah'ın izniyle bela ve musibetlerden kurtuluş beraati alacağımız böyle bir geceye bizleri ulaştırdığı için Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Örnek hayatıyla insanlığa imanı ve ihsanı öğreten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, insanlık tarih boyunca nice zor ve sıkıntılı süreçlerden geçmiştir. Kimi zaman savaşlar, kimi zaman yokluklar, kimi zaman afetler, kimi zaman da salgın hastalıklar insanoğlunun yakasını bırakmamıştır. Bu sıkıntıların yaşanmasında elbette ilahi takdirin yanı sıra insanın Allah'ın kainata koyduğu ilkeleri göz ardı etmesinin de önemli bir payı vardır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz: Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettiklerinizdendir. Kaldı ki Allah birçoğunu bağışlamıştır. Bugün de insanların tedbirde gecikmesi sebebiyle büyüyen bir salgın dünyanın dört bir tarafına yayıldı. İnsanlık olarak sabırla ve kararlılıkla çetin bir mücadele veriyoruz.
Bu süreçte hayatını kaybeden mümin kardeşlerimize, tüm mümin kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Allah Teala makamlarını âli, mekanlarını cennet eylesin. Hastalarımıza Şafi ismi hürmetine şifalar ihsan eylesin. Rahman ve Rahim olan Rabbimiz içinde bulunduğumuz sıkıntıdan en kısa zamanda kurtulmayı bizlere nasip eylesin. Kardeşlerim, şimdi sizlerle bir ayet-i kerime paylaşmak istiyorum. Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala ma enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. İnnehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. Allah Teala okuduğum bu ayeti kerimede de ki, ey kendi aleyhlerine günahta haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah dilerse bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir buyuruyor. İşte o çok bağışlanmanın olduğu bir gecenin içerisindeyiz. Berat gecesinin içerisindeyiz. Berat gecesinde belki her zaman olduğu gibi coşku içerisinde camilerimize koşamıyoruz. Camilerimizde hep birlikte namaza durarak el açıp yalvaran müminler olamıyoruz. Ancak her birimiz ailelerimizle birlikte evlerimizi mescide çevirme imkanına sahibiz. Berat gecesini fırsat bilerek kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla tek yürek olup Yüce Rabbimize yönelelim. Ona kulluğumuzu yeniden arz edelim. Bu vesileyle unuttuğumuz ya da ihmal ettiğimiz sorumlulukları, yükümlülüklerimizi bilerek ya da bilmeden işlediğimiz hataları, üzerimizdeki kul ve kamu haklarını şöyle yeniden gözden geçirelim.
Sizlerle bir hadis-i şerif paylaşmak istiyorum bu gece ile alakalı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesini ibadetle, gündüzünü ise oruçlu geçirin. Çünkü o gece güneş batınca Allah Teala'ya, dünyaya rahmet nazarı ile bakarak fecir oluncaya kadar benden bağışlanma dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Bende belaya düçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim buyurur. İşte böyle bir gecenin içerisindeyiz mümin kardeşlerim. Hangimizin sıkıntısı yok? Hangimizin bir derdi, bir isteği, bir bağışlanma arzusu yok? İşte Rabbimiz bizlere sesleniyor. Yok mu bağışlanmak isteyen? Onu bağışlayayım. Yok mu rızık isteyen? Rızık vereyim. Başınızda bir bela mı var? Ona afiyet vereyim buyuruyor. Şu önemli hususu bir kere daha hatırlatayım. En büyük sermayemiz ömrümüz. Her anımız, her vaktimiz, her zamanımız çok kıymetli. Rabbimiz bizleri bu dünyaya ona kulluk edelim, onun rızasına uygun bir hayat inşa edelim diye göndermiş. Bu yüzden bu dünyada bulunmaktayız. İtaat ve ibadetle, salih amel ve güzel ahlakla örtülmüş, örülmüş bir hayat sürelim diye bizleri bu dünyaya göndermiştir. Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ayeti bu söylediklerimize ışık olmakta. Berat gecesi Rabbimizin kullarını af ve mağfiretiyle kuşattığı müstesna bir gecedir. Değerli bir gecedir. Bu gece geride kalan ömrümüzün muhasebesini, değerlendirmesini ve bereketli bir geleceğin planını yapalım. Nasıl Rabbime daha iyi bir kul olabilirim? Onun rızasını nasıl daha güzel kazanabilirim? Sorularına bu gece cevap arayalım.
Attığımız yanlış adımlardan, yapmış olduğumuz hatalardan, Allah'ın sınırlarını aşarak verdiğimiz hatalı kararlardan da bu gece vazgeçelim. Bela ve musibetlerden ona sığınıp beraatimizi Rabbimizden isteyelim. Kardeşlerim, Estaizu billah, şu ayet-i kerimeyle devam edeyim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Kardeşlerim, Nuh Aleyhisselam'ın dedim ki Rabbinizden bağışlanmanızı dileyin, affedilmeyi dileyin. O çok bağışlayıcıdır. Dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallar ve oğullar vererek sizi desteklesin, size bahçeler versin ve sizin için ırmaklar akıtsın. Ayet-i kerimeleri işte bu sözlere uyarak tevbe ve istiğfarlarımızı artıralım. Yüce Allah bizlere türlü nimetler bahşetmiştir. Rızık, Rezzak olan Yüce Rab, Yüce Allah'tandır. Berat gecesi ise maddi ve manevi rızık isteyenleri Cenab-ı Hakk'ın rızıklandırdığı bir gecedir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ اِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Allah'ın size verdiği helal ve güzel rızıktan yiyip için ve eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız onun nimetine de şükredin. Ne büyük ayet-i kerime. Ne mesajlar veriyor kıymetli kardeşlerim. İşte Rabbimizin bu emrine uyarak temiz ve helal rızık peşinde koşalım. Unutmayalım ki temiz olmayan gıda sağlığımıza, helal olmayan gıda da manevi hayatımızı bozar. Kardeşlerim, Berat gecesi Rabbimizin kullarına afiyet ihsan eylediği bir gecedir. Nerede ve hangi halde olursak olalım, dertlerimize deva, sıkıntılarımıza çare, hastalıklarımıza şifa verecek olan yalnızca Allah Teala'dır.
Zira her şey ancak onun takdir etmesiyle meydana gelmektedir. Öyleyse başta aziz milletimiz ve ümmeti Muhammed olmak üzere bütün insanlığın afiyete kavuşması için Berat gecesini bir fırsat bilelim, Rabbimize dua ve niyazda bulunalım. Kardeşlerim, Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar. Bana iman etsinler buyurmaktadır. Bu ayeti kerimeye gönülden bağlanan her mümin, fiili duasını yaptıktan, yani üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirdikten sonra Rabbine niyazda bulunur. Ona içten ve samimi bir şekilde dua eder. Zira dua her durumda imanımızı ve tevekkülümüzü artıran, hayatımıza umut ve direnme gücü katan eşsiz bir nimettir kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz bütün dualarımızı işiten ve dualarımıza karşılık verendir. Aziz müminler, bu gece Berat gecesi. Bu gece Rabbimizin dualarımıza icabet ettiği bir gecedeyiz. İcabet ettiği bir andayız. Berat gecesinin ve Ramazan-ı Şerif'in eşiğinde bulunmaktayız. Bu mübarek vakitlerin kıymetini bilerek ellerimizi semaya, gönüllerimizi Rabbimize açalım. Allah'ın peygamberi Eyyub aleyhisselam gibi ona yalvaralım. İnni messeniyedurru ve ente erhamur rahimin. Başıma bu dert geldi. Ama sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ya Rabbi, Eyyub aleyhisselamın duasını kabul ettiğin gibi bizim de dualarımızı kabul eyle. Ona verdiğin şifa gibi hastalarımıza da şifa ver. Onun sıkıntılarını giderdiğin gibi bizim de sıkıntılarımızı gider. Ona verdiğin rahmetini bizim de üzerimizden eksik eyleme. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Geceniz hayırlı, bereketli olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.